Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir hadisi şeriflerinde Recep-i Şerif Allah'ın ayıdır. Şaban-ı Şerif benim ayım. Ramazan-ı Şerif ise ümmetimin ayıdır buyurmuşlardır.
Bu aylar öyle mübarek, öyle kutlu aylar ki Rabbimizin bize bahşettiği mübarek 5 kandil gecesinin 4'ü bu mübarek aylar içerisindedir. Evvela Regaib gecesi bizleri karşılar. Ardından Peygamber Efendimizin miraca yükseldiği Miraç gecesi. Onun ardından Berat gecesi. Ve en son olarak da Ramazan-ı Şerif ayının son 10 gününe gizlenmiş mübarek Kadir gecesi. Hususiyetle böyle vakitlerde çokça dua etmeliyiz. Ya Rabbi, eğer bizim ismimizi gafiller defterine kaydettiysen oradan sil.
Amin.
Bizleri salih amel işleyen kulların arasına ilhak eyle.
Amin.
Bizleri sana aşık olan kullarının defterine kaydeyle.
Amin.
Yarın huzuru mahşerde beratımızı elimize alanlardan eyle bizi.
Amin.
Ya Rabbi sen Rahimsin, Rahmansın, Gafursun, Hakimsin, Azizsin. Sen bizi yoktan var edensin. Biz senin kullarınız. Asiyiz, günahkarız. Affına güvenip isyankar kulların arasına girdiysek bizleri bağışla.
Amin.